Çin'in liman kenti Tiancin'de Perşembe sabahı meydana gelen patlamada ölenlerin sayısı yüz on ikiye ulaşırken Çinli yetkililer ilk kez kaza alanındaki depolarda yüzlerce ton siyanür olduğunu kabul ettiler. Pekin Askeri Bölge Komutanı Shi Luze düzenlediği basın toplantısında yerle bir olan depolarda yüksek derecede zehirli siyanür bulunduğunu açıkladı.
在这几百米的范围之内，除了氨还 超
Ancak panik yaşanmasını engellemeye çalışan komutan Shi, siyanürün insan yaşamını tehdit eder seviyede olmadığını da kaydetti.
其他都 在标准之内。那如果你要两公 里之外，呃，应该说这些数据啊都是在正常的范围之范围之之内。
Patlamadan üç gün sonra bölgede bir konteyner içerisinde mahsur kalan bir işçi kurtarıldı. Yetkililer toplam kırk altı kişinin yıkıntılar arasından kurtarıldığını açıkladı. Büyük bölüm itfaiye eri olan doksan beş kişi ise hala kayıp. Kayıp yakınları ve Tianjin sakinleri bugün yetkilileri protesto etmek için basın toplantısı düzenlenen otelin önüne geldi.
现在来讲，肯定 是不舒服的。
Şu an itibariyle kesinlikle iyi hissetmiyoruz. Burada ortaya çıkan çevre kirliliğinin kısa vadede kaybolmayacağını bilmemiz gerekir. Dolayısıyla bu önümüzdeki nesiller için çok tehlikeli. Patlamada kaybolan itfaiye görevlilerinin yakınları da belediye binası önünde öfkelerini dile getirdi.
我的我的儿子
Kaç gün geçti?
活活着了，死着了都不见，他政府也不给我们个说法。
Ve ben hala oğlum hayatta mı değil mi bilmiyorum. Hükümet bize hiçbir bilgi vermiyor.
看这个电视的报道，只有那些消防队员们。
Tiancin'de meydana gelen iki ayrı patlamada yirmi biri itfaiye eri yüz on iki kişi hayatını yitirdi. Halen seksen beş itfaiye eri ise kayıp.